Atatürk'ü teslim ettim sana.
Tamam abi ben.
Evet abi, dinliyorum.
Sensiz. Sensiz vatanımın her yerine çöktü karanlık. Yetiş atam yetiş, hainlerin eline kaldık. Seninle bağımsız, özgür, insanca yaşadık. Her 10 Kasım'da öksüzlüğümüze, yetimliğimize ağladık. Güneş doğmuyor artık vatanımın üstüne. Yan gelip yan yattık, sahip çıkmadık devrimlerine. Her yanımızı sardı softalar, yobazlar, çakallar. Yüreğim yanıyor, vatanımı bölüp parçalıyorlar. Ne özgürlüğümüz kaldı ne de geleceğe umutlarımız. Her 10 Kasım'da zemheri soğuğunda ağlıyoruz. Sevdaların düştü gönlümüze. Yürüdük gösterdiğin hedefe. Dağlara taşlara yazdık. Türk, öğün, çalış diye. Halkını tutsak ettirmedin sömürü ve faşizmin zincirlerine. O gür sesinle haykırdın. Durmak yok. İleriye, hep ileriye. Al beyaz bayraklarla doldu meydanlar, sokaklar. Mustafa Kemal ölmez diye haykırıyor aslanlar. Sana sevdamızı yazdık yürüdüğümüz dikenli yollara. Fırsat vermeyeceğiz sana küfür eden çakallara. Unutulur mu Samsun, Erzurum, Sivas, Ankara? Sonuna kadar yürüyeceğiz ölüm olsa da senin yolunda. Yokluklar içinde kanla irfanla kurtuldu bu vatan. Bağımsızlık uğruna kara toprakta koyun koyuna yatan var. Korkumuz yok itten, çakaldan, kara sakallı yobazdan. Savo der ki dünyada sevdalım, aşkın sensin benim tek atam. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Bravo. Ağzına sağlık abi.
Ben öyle şey yapmıyorum ya.